Selam arkadaşlar. Hepinize selam bu arada. Şimdi bugün her şey evet videosu geliyor demiştim ya dün. O video geliyor bugün. Şimdi şu televizyonu kapatalım ya, başımız şişti. Şimdi bugün bunu giydim bu arada. Dün demiştim sanırım bunu giyeceğim diyor. Hatırladım, bunu giydim. Şimdi her şey evet videosu gelecek. Yani Lily ne derse onun yani istediğini yapacağım. Yani evet demek zorundayım. Öyle bir şey çekeceğim. Bu arada kamera hala duruyor. Bunu burada unutmuşum dün. <laughs> Şimdi Lily'yi bekliyoruz arkadaşlar sizinle beraber. Bu arada ezan, yani ezan var. Ondan dolayı da geliyorsa. <laughs> Yani o ne diye sormayın. Bence güzel yani ezan. Ondan dolayı da videoyu duraklatmayacağım. Evet, şimdi Lily'yi bekleyeceğiz arkadaşlar sizinle beraber. Evet arkadaşlar, Lily de geldi bakın. Merhaba. Evet Lily, bu sefer ne oldu Lily? Dün saçımı boyadın. Yani hala kızgınım sana. Ya tamam, özür diledim işte. Kaç kere 40 sefer sordum da hala barışmadı arkadaşlar. Ne olur yoruma yazın bari Lily ile Violet'le barış diye ya. Tamam arkadaşlar. Violet'le barış diyorsanız barışırım. Yoruma yazın. Evet şimdi 3 dediğimde başlayacak sanırım. 1, 2, 3. Hem Violet'ciğim. Efendim. Bana tatlı getirir misin? Tabii ki de yani evet. Şu televizyonu açabilir misin? <laughs> Evet. Şimdiden başladı arkadaşlar ya. İnşallah dışarı falan gidip bana tüm şeylerini Allah. Buzdolabı da kendi kendine açılıyor burada. Ay şunu tutamadık. Şöyle yapalım bari de gidelim. Buyur Lila. Güzel gözüküyor. Evet. Buyur. Ah. İstiyorsan yani. Ya arkadaşlar neyse. Bu arada oyun donuyor. Ondan dolayı da kusura bakmayın. Ondan ben normal şimdiye verdiydim. Güzel gözüküyor. Teşekkür ederim Violet. <laughs> Ne demek?
Afiyet olsun. Bulaşıkları yıkar mısın? Tabii ki de. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Bulaşıkları tamam, normalde de yıkıyorum evet arkadaşlar ama yani yıkamak bari kendi yıkasaymış kendi bulaşığını. Yani ben bu şeyleri o yüzden sevmiyorum birazcık. İnşallah hesabı falan ödetmez bana şeyde, fırına falan gider derse. Korktuğum başıma gelmesin. Ay. Allah. Siz banyomu gördünüz mü benim? Durun göstereyim size. He, süngerle de giriyoruz ama bakın böyle gene kutu falan koydum içine. Bence öyle daha güzel durdu. Tamam, yıkadık işte. Elimdekini bir alabilsem. Oyunu donuyor. Sinir oluyorum. Heh. Ya, Violet, dışarı çıkıp bir şeyler yer miyiz? Tabii ki de. İyi tamam, hadi hazırlansan. Ya hazırım ben, gidelim. Cüzdanımı falan alayım ben. <laughs> Ben de alayım. Evet, para koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir iki tane. Bir tane koysak yeter bence. Çok koymayalım. Gidelim o zaman. İyi tamam. Evet arkadaşlar, şimdi biz Violet nereye giderse o işte. Kanka hani sen fırın diyordun ya, bir fırın. Videonu izledim. En pahalı fırın varmış ya, dükkan mı ne? Restoranta, en pahalı restoranta gidelim mi ne olur? Kanka ama orası çok pahalı. Olsun, gidelim. İyi arkadaşlar, Lily oraya gitmemizi istiyor. Kanka niye bana bu kötülüğü yapıyorsun? Ama sen de benim saçımı boyadın. Tabii yapacağım. Göstereceğim sana daha. Üf, korkuyorum senden. Neyse o zaman hadi arkadaşlar orada görüşürüz. Evet, orada görüşürüz arkadaşlarım. Evet geldik arkadaşlar şimdi Lily ile. Lily çok ısrar etti. Normalde evet dediğim için de onun dolayı da gelmek zorunda kaldık. Heh.
Ne yapıyorsun Lili geçim? Ne? Biz menü ne tarafta, yani menü verir misiniz? Şurada görmüyor musunuz hanımefendi ya? Heh, evet buraya oturalım biz. Gel. Ben seçeceğim. İyi tamam, Lili seçecek zaten, onu alacağız. Şöyle koyayım. En pahalı hangisi? Çilek, pasta. Tamam. Bakar mısınız? Tabii ki de. Ben ekmek arası istiyorum. Ondan sonra büyük bir pasta istiyorum. İki tane doğrusu, biri çikolatalı olsun, biri şeyli olsun. Çilekli olsun. Sonra da çilekli bir pasta istiyorum. Küçük olsun, cupcake gibi. Tabii ki de hanımefendi. Ben de bilmiyorum. Hanımefendi ne isterdiniz? Ben de bir tane kahve alayım. Tabii ki de verelim. Ay diğeri de az verdi sanırım, parası yok. Evet. Buyurun hanımefendi, bu sizin kahveniz. Tamam, teşekkürler. Evet, çok şey istedi ama. Şimdi ekmek arası falan yapacağız. Ben oturayım birazcık ya. Aman otur sen. Üf. Gıcık ya. Şimdi bir ekmek arası yapalım. Asıl yani senin yapman lazım. Ben götüreceğim. Çok yoruldum ya aşçılık yapmaktan. İyi tamam, kendin bilirsin. Başka ne istemişti ya o? Ha, büyük bir pasta istemişti, iki tane. Ama şimdilik biz çileğin küçük bir pasta yapalım. Cupcake'ini. Oha, onu mu istedi gerçekten? Evet, ne olmuş ki? Bu dünyanın en pahalı şeysi, bilmiyor musun? Buranın en pahalı şeyi. Kaç TL ki bu? Ben hiç bakmadım menülerine. Yani şu an 10 bin TL mi neydi, öyle bir şeydi. Oha, bu küçücük şeye. Devlet yapmış, ne yapabilirim? Ha, zam geldi, normal. Ah, sen götürürsün. Tamam. Buyurun. Oha, çok şey istememiş mi? Buyurun hanımefendi. En pahalı menü. Gerçekten mi? İyi ki onu seçmişim. Evet. Başka neydi? İki tane pasta yapmamızı istiyor.
Şöyle. Biri çilekli dediydi. Biri de neyliydi öyle bir şey. Evet, şu şekerimiz. Evet, bu da çilek. Oha, bunlar çok pahalı ama. Nasıl ödeyecekler? Ya sana ne, Allah Allah, her şeye karışıyorsun. Şöyle atak gitsin. İstiyorlar işte, ne güzel para kazanacağız. Ne, doğru. <laughs> Şey, ben kahve istemeyi unutmuşum. Üf, tabii ki de getiriyoruz hanımefendi. Buyurun. Ay, çok güzel gözüküyor. Hı hı, öyle. Ben şundan bir yudum alsam yeter zaten. Hı, benimki bitti. Allah. Tamam, ilk önce bundan mı yesem? Evet, bundan yiyeyim. Ya da dur, pastalarım gelsin öyle. Pastalarım nerede kaldı? Tamam, getiriyoruz hanımefendi. Bunların da. Vallahi çok güzel ikisi de. Ay, benim doğum günümdeki pasta değil mi ya? Çok güzeldi o. Buyurun, bunlar da sizin hanımefendi. Ya versene pastamı. Üf, ne halim varsa gör ya. Şuraya oturacağım ben. Ya şaka yapıyorum tabii ki de. Ama nasıl ödeyeceksin bu kadarını? Ben ödemeyeceğim ki. Ne? Ama neyse, sonra söylerim. Şimdi hepsini yiyeceğim. Tadı güzelmiş. Bununkini de yiyeyim. Bunu da yiyeyim. Oo, bu en güzeli. Bunu da yedik. Kahvemizi de içtik. Tamam, şimdi hesabı alabilir miyiz?
Tabii ki. Durun bakalım kaç 10.000. Tamam. Ambulans çağırsak mı ki? Ambulans çağıralım mı hanımefendi? Yok. 20.000 TL tuttu. Ne? Ne? Sen ödeyeceksin hepsini. Ne diyorsun sen ya, ben nasıl öderim? Benim o kadar param mı var? Kredi kartını çek. Ay, keşke bu videoyu çekmiyor olsaydım ya. Arkadaşlar kusura bakmayın ama. Neyse, arkadaşlarım için değer zaten. Tabii ki de. Şurada ödeyebilirsiniz. Teşekkürler. Öf. Ya verin hanımefendi paramızı. Canım benim. Bu para oluyor mu acaba? Kaç TL o hanımefendi? Allah'tan 30.000 TL almıştım yanıma. Ne? Ben biliyordum senin böyle yapacağını. O zaman 30.000 olsun. 10.000'i de bizim olsun hanımefendi. Olsun ya, Allah Allah. Gidelim. Evet arkadaşlar. Nereye? Şimdi yani ne istiyorsun? Lili. Ya kankam özür dilerim. Tamam. Videoyu burada kapatalım. Olur mu? Onu mu istiyorsun? Evet. Seni daha fazla üzmek istemiyorum. Ay canım kankacığım benim. Öpeyim. Ya ben seni öpeyim. Hı? Evet arkadaşlar, Lili beni üzmemek için daha fazla yani <laughs> bana bugünlük para harcamak yeter zaten. Ondan dolayı da 30.000 TL'mizi verdik. Ay bu ne? Ondan dolayı şimdi Lili ile eve gideriz artık. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Öptüm. Evet, öpüyorum. Kuş cıvıltılarını duyuyor musunuz? Bak çık çık. Çok güzel. Aynen. Neyse hadi görüşürüz. Öptüm. Bay bay arkadaşlar.